Matmazel. Ya onlar ne kadar güzel çiçekler. Değil mi? Hıh, hmm, özel birinden herhal. Evet, eski nişanlı. Ha, yine benimle birlikte olmak istiyor. Birlikte olmak da neymiş? Yani evlenecek misin seninle? yani, yani uzun yıllar beraber olduk. E şimdi yine birlikte olursak bunun sonu evlilikle bitecek mecburi. Yani siz şimdi? Yani bilmiyorum. Yani duygularımdan çok emin değilim. O yüzden bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya bunda bilmeyecek ne var? Yani sen de artık geç olmadan evlen. <laughs> Neyle geç olmadan? Neydi geç olmadan diye. Ya ne olacak? Zaten evde kalmıştın. Yani evlen. Ay Asuman aşk olsun. Cık, sen artık aşkı meşki bırakacaksın. Bakacaksın bunu bulmuşum diyeceksin, evleneceksin. Ay kötü bu. Kötü, kötü. Kötü kalbi. Mantıklı, mantıklı. Ay, ay, ne oluyor? Gidiyor, gidiyor. Ne? Kim gidiyor? Matmazel. Ne? Nereye? Ya işte kalırsın öyle sudan çıkmış balık gibi. Ee, nereye gidiyor Matmazel? Nikah dairesine. He? Ne? Hadi canım, ha. Nasıl? Niye? Kaçırıyor mu mademeli? Sen daha bekle. Ne, ne, ne münasebet? Neyi bekleyecekmişim? Rica ederim, ne kaçırması? Neyi ne, Yani sonuçta beni ne ilgilendirir? Ne mi ilgilendirir? Ha, kesin bir şey ilgilendirmez. E, hayır, hayır, rica ederim. Bizi ilgilendirmez, lütfen. Sen orada koyunla dertleşirken... ...elin Fransız'ı bizim evin Fransız'ını götürüyor. Alo. Elin Fransızı matmazeli mi götürüyor? Şoka girdi galiba. Uyan uyan hadi. Bir şey yapman gerekmiyor mu? Rica ederim. Ne yapabilirim? Sonuçta matmazelin özel hayatı bizi ne ilgilendirir? Ha? Hala inkar ya. Can gel biz bu işi çözeriz. Neyi çözeceksiniz Memo Bey? Altan, Altan küçük beyler. Ne olmuş onlara? Yani yukarıda seni bekliyorlarmış, öyle dediler. Allah Allah. Kaç. Evet. Geç derken? Otur. Buraya Ama ne oluyor? Burada soruları biz sorarız. Bu kadını tanıyor musun? Rica ederim beyler. Eğleniyor musunuz benimle? Kes! Bu kadını tanıyor musun dedik. E, e, evet matmazel. Ona aşık mısın? Hayır. Yalan söyleme. Ama... Bizimle oynama. Ama ben... Cevap ver. Aşık mısın? Hayır hayır yok öyle bir şey. Demek inkar ha? O zaman sana... Son kez soruyorum. Matmazeli aşık mısın? E, hayır. Hayır, yok. Yok öyle bir şey çocuklar. Bunu sen çöp atmadın herhalde. Ama bu... Matmazeli okumasın diye çöpe attın. Koyun altına çiçeği yedirdin. Neden? Neden? Çünkü Matmazel'i kıskanıyorsun. Yok, hayır. <laughs> sarhoş oldun. Ortalığı dağıttın. Neden? Neden? Çünkü Matmazel'i seviyorsun. Ona aşıksın. Saklama artık. Her şeyi biliyoruz. Matmazel gidiyor. Başkası kapıyor. Korkaklığı bırak. Cesur ol. İtiraf et. Söyle. Aşık mısın? Seviyorum de. Evet. Evet. Aşık. Çok seviyorum. Çok aşık. Oldu mu? Hı? İtiraf ettim. Rahatladınız mı? çok bekledin mi alanda? <laughs> Mühim değil. Sen geldin ya. <laughs> Çıkar gözlüklerini de gözlerini göreyim. <laughs> Avukat gönderdi. En son halleri. <laughs> çocuklarım. Ne kadar büyümüşler değil mi anne? Kocaman delikanlı olmuşlar. Bensiz. Bensiz büyüdüler anne. Onlar büyürken ben sanki yüz yaşıma geldim. İnsanlar ayrı kaldıkları şehirden uzaklaşıp da geri döndüklerinde derler ya... ...sanki hiç ayrılmamış gibiyim diye. Yalan anne. Benim için yalan. Ben bu şehre hiç ayak basmadım. Buralarda hiç yaşamadım. Bu gökyüzü, bu binalar, gördüğüm her şey hepsi yalan. <laughs>